Ben sikmiyorum oğlum. Tecavüz ediyorum.
Ufak bir hatırlatmayı videodan bölüyorum. Arkadaşlar bu Serdar videosunun ikinci videosu. İlk videoyu izlemeyenler varsanız ilk videoyu izlemek için şu kartlardan bir yerlerden çıkan videoyu izleyebilirler. Ondan sonra gelip videoyu izlerlerse daha böyle taşlar yerine oturabilir. Ayrıca her akşam Twitch'te canlı yayındayız. Hepiniz oraya bekleriz. Sohbet, muhabbet, LoL, Valorant falan vesaire yayını yapıyorum. Oraya da sizi beklerim. O zaman iyi seyirler efendim. Serdar videosunu yapma amacım aslında Serdar videosuna ilgisi olan insanların dikkatini çekmek için yapılmış bir videoydu ve sağ olsunlar ilgisi olan insanlar benimle iletişime geçtiler. Teşekkür ediyorum. Ve aslında ilk videoda da bahsetmiş olduğumuz gibi Serdar'ın bir Twitter hesabının olduğunu belirtmiştik sizlere. Evet, bu doğru. Serdar'ın hala bir Twitter hesabı mevcut ve orada hala artı 18 içerikler paylaşmaya devam ediyor. Yalnız gözümden kaçırdığım bir nokta vardı. Serdar öyle vurma olarak Google'da arattığım zaman da görsellere bakmayı unutmuştum. Görsellere baktığım zaman da aslında bütün olayı aydınlatacak bir şeyi kaçırdığımı yeni fark ediyorum. Bu video sayesinde fark ediyorum. Serdar öyle vurma yazdığım zaman da bir tane Twitter hesabı, hatta bir sürü defa aynı Twitter hesabının fotoğraflarını görüyorum. Ve herkes benim gibi merak ettiğim soruyu sormuş. Sen Serdar mısın gibisinden her tweetinin altına böyle yorumlar yapmışlar ve hepsine aynı cevabı, evet ben Serdar'ım, evet ben Serdar'ım gibi cevaplar vermiş. Şimdi derseniz bu Serdar olayı ne alaka, bu adam ne alaka? Serdar'a yapılan bütün edit, remix ya da Serdar'ın orijinal videosunun hepsi kendi Twitter hesabında barındıran bir hesap bu. Aynı zamanda Serdar'ın bu profil fotoğrafı dışında birkaç tane daha profil fotoğrafı var. Serdar'ın partneri olduğunu düşünülüyor. Gelelim TikTok videosuna. TikTok videosunda da bu adamın fotoğrafını kullanarak bir arkadaş, bir TikTok kullanıcısı böyle bir yorum tarzı bir şey yapmış. Fakat videonun sesine ulaşamıyoruz. O yüzden ne dediğini bilmiyorum. Ama yorumları bir hayli ilginç. Çünkü yorumlarında Serdar'ın bu olduğunu değil, bu işte yukarıdaki en üstteki abimizin olduğunu söylüyorlar. Alttaki olduğunu söyleyen hiçbir yorum göremedim. Bu Serdar kişisi olduğunu söylüyorlar. Bana Discord'dan ulaşan arkadaş Serdar'ın Twitter hesabında, size sunmuş olduğum Recep Serdar adlı Twitter hesabında Serdar'ın böyle bir fotoğrafının olduğunu ama daha sonradan Serdar'ın bu fotoğrafı sildiğini söyledi ve Serdar'ın daha önceden havalimanında çalıştığını söylemişti.
Aradan 4-5 yıl geçti ama Serdar'ın hala bir Twitter hesabında bir gelişme yok. Web arşivden de baktım, herhangi bir son 3 ay içerisinde bir girişim sağlanmamış. Aynı zamanda Serdar'ın Facebook hesabını da incelediğimiz zaman da Facebook hesabında İstanbul'da yaşadığını ancak ilişkisinin olmadığını gördük. Ama hesap gizli. İstek gönderdim yaklaşık bir ay öncesinden ama hala bir dönüş alamadım. Benim düşünceme gelecek olursak Serdar bu olaylardan sonra sosyal medya gibi platformlardan elini çektiğini düşünüyorum. Serdar çünkü bu olaylar her kimin başına gelirse çok kötü bir durum açıkçası. O yüzden ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.